Merhaba, ben Ömer Saka. Kanalıma hoş geldin. Bugün bu oynatma listesini neden oluşturdum? Kısaca ona değineceğim. Hazırsan başlayalım. Tekrardan merhaba. İstersen senin de fazla vaktini almadan bu oynatma listesini neden oluşturdum? Hızlıca ona değineyim. Öncelikle bildiğin gibi korona sürecinde ben de dahil tüm öğrenci arkadaşlarım eğitimlerini uzaktan alma zorunda kaldılar. Ve bu uzaktan eğitim süreci başladığında ben e, tıp fakültesi ikinci sınıftaydım. Yani ikinci sınıfın ikinci dönemini ve üçüncü sınıfın tamamını maalesef uzaktan eğitim sürecinde işledim, geçirdim diyebilirim. Bu süreçte yaşadığım en büyük, en büyük problem ise maalesef eğitim atmosferinden uzak kalmak. Eğitim atmosferinden uzak kalınca maalesef nicelik olarak ders çalışmaya harcadığım vakit artmasına rağmen nitelik olarak istediğim verimi elde edemedim. Ben de bu kendi sorunuma yönelik çözüm arayışına giriştim. YouTube'dan ve Google'dan faydalandım bu süreçte. Ve şunu gördüm, YouTube'da gerçekten kaliteli içerik üreten kanallar var. Özellikle Pomodoro tekniğine göre içerik üreten, benimle çalış şeklinde içerik üreten. Videonun devamında veya bundan önce bahsettiklerimdeki amacım kesinlikle bu kanalları kötülemek değil. Onlar da kesinlikle kaliteli içerik üretiyor. Ama ben maalesef istediğim içeriği bulamadım. Sonra aslında benim istediğim içeriğin benim lise eğitim hayatında boyunca kullandığım etüt sistemi olduğunu farkına vardım. Bilmeyenleriniz varsa ben liseyi Trabzon Lisesi'nde yatılı bir şekilde okudum. Ve yatılı da kaldığımız için her gün belli saatlerde, belli bir düzende ortak amaca yönelik arkadaşlarla beraber çalışıyorduk. Biz buna etüt diyorduk. Bizim zamanımızda kırk beş dakikalık bir etüt, on beş dakikalık teneffüs şeklindeydi bu çalışma periyotları. Sonra ben de Google'da, yani YouTube'da acaba benim istediğim içeriğe yönelik içerikler var mı diye bir araştırdım. Ve tam olarak kafamda, kafamda olan içeriğe yakın içerik bulamadım. Zaten benim de YouTube kanalı açma fikrim vardı. Buna, bunun için uzun bunun için araştırmalar yapıyordum. Ancak nasıl bir etkileşim oluştururum, nasıl yardımcı olabilirim diye sürekli aklımda fikirler dönüp duruyordu. Acaba kendi tıpla alakalı videolar mı üretsem şeklinde düşüncelerim vardı. Sonra fark ettim ki aslında bizim ihtiyacımız olan şey beraber çalışmak ve buna yönelik videolar üretmeye başladım. Bildiğiniz gibi benim videolarım Pomodoro göre tekniğine göre hazırlanmış. Yani diğer içerikler gibi, YouTube'daki diğer kanalların ürettiği içerikler gibi Pomodoro tekniğine göre hazırlanmış. Ben burada yirmi beş dakika boyunca size bir video gösteriyorum. Tabii video bazen ortam sessiz, bazen ortam sessiz. Burada kullandığım videolar internette bulduğum e, telifsiz videolar değil. Özellikle bunu yapmak istemedim. Çünkü zaten amacım beraber çalışma bir ortam oluşturmak olduğu için ben bu videoları kendi çalışma masam videoları şeklinde kaydettim. Yani ben kafamı çevirdiğimde camdan dışarıda ne görüyorsam siz de video boyunca ekrana baktığınızda benimle aynı manzarayı göreceksiniz. Neden böyle bir şey yaptım? Onu da hızlıca bir değineyim. Böyle bir şey yapmamın sebebi etütteyken biz aynı sınıfta çalıştığımız için kafamızı çevirdiğimizde tüm sınıftaki herkes aynı manzarayı görüyordu. Yani biz aynı ortamda çalıştığımızı hissediyorduk. Aynı şeyi gördüğümüz için. Siz de bu videoları izlediğinizde, ekrana baktığınızda sizinle beraber aynı manzaraya bakan birçok insan olacak. Birçok kişi olacak. Ben dahil aynı manzaraya bakacağım. Ve bu sayede şunu hissedeceğiz. Bizi rahatsız etmeyen, herhangi bir şekilde gürültü çıkartmayan, sessiz çalışma ortamımızda çalışırken bizle aynı anda çalışan birçok insan var. Biz bunu hissedeceğiz. Burada zaten benim video sonuna kadar sürekli değineceğim bir, bir nokta daha olacak. O da şu: videolar belli saatte gelecek. Yani ben videoları on birde yükleyip ya da on ikide yükleyip ya da birde yükleyip önemli değil. Günün istediğiniz saatte izlemenizi istemeyeceğim. Etütler belli saatte başlar ve belli saatte sonlanır. O yüzden ben videoyu sizden tabii yorumlar kısmı yaz, yazmanın sonucunda sizden gelen istekler doğrultusunda saati değiştirebiliriz ama şu an aklımda, şu an aklımda bulunan e, saat on dokuz buçuk yani yedi buçuk. yedi buçukta ilk e, videoyu yükleyeceğiz ve bununla etüt başlamış olacak. Her gün bir adet video yüklemeyi düşünüyorum. Siz videoyu tekrar tekrar aynı şekilde otuz dakika otuz dakika olacak şekilde tekrar izleyebilirsiniz. Burada zaten değinmek istediğim kısım son beş dakikalık kısım. yirmi beş dakikalık kısım benim çalışma masamın manzarası. Orada zaten kesinlikle videoyu izlemiyorsunuz, bakmıyorsunuz. Konsantre bir şekilde videoyu açıp ders çalışmaya başlıyorsunuz. Zaten son beş dakikalık kısım geldiğinde fon müziği başlayacaktır. Bu fon, fon müziği de size mola vaktinin geldiğini belirtecektir. Şimdi gelelim bu beş dakikalık kısım nasıl faydalanacağımıza ve aslında benim içerik üretirken e, üzerinde en çok durduğum kısma. Bu içeriğin faydalı olabilmesi için şunu bilmeniz lazım. Ben elime geleni yapsam da her şey size bağlı. Onu da size söyleyeyim. Şimdi bu videonun, bu video sizin e, amacına ulaşabilmesi için sizden sonsuz katkı istiyorum. Katkı da herhangi bir şekilde videoyu beğenin, yorum yapın şeklinde değil. Yorum yapın o ayrı bir şey de onu değineceğim. O değil. Yorum yapın değil, çalışmanız. Düzenli bir şekilde çalışın. Tek istediğim şey bu. Şimdi gelelim o beş dakikalık kısma. beş dakikalık kısımda size fon müziği çalacağını söyledim. Bu fon müziği her zaman aynı olacak. Çok da önemli değil. Fon müziği çaldığında siz anlayacaksınız ki mola vakti geldi. Mola vakti geldiğinde ne yapıyoruz çoğumuz? Bir müzik çaldığında ne yapıyoruz? Yorumlar kısmına iniyoruz ve bizim ülkede hobi zaten bu yorumlar kısmını kaydırmak. Yorumlar kısmına indiğinizde şunu göreceksiniz. Tabii ki bu ailemizin artmasıyla beraber yorumlar kısmı kalabalıklaşacak. Çok daha fazla yorum gelecek ama şu an yorum yok. Çünkü daha kanal yeni açıldı. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman belki bir buçuk, ikinci yılında izliyor olacaksınız. O yüzden kanal kalabalıklaşmış, ailemiz kalabalıklaşmış da olabilir. Yorumlar kısmına ince, ineceksiniz. Şimdi sizden iki şey istiyorum. Birincisi, herhangi bir amaca yönelik çalışacağımızı söylemiştik. Ortak bir e, sınıftayız ve herhangi bir amaca yönelik, farklı amaçlara yönelik bizim herhangi bir amacımız var ve farklı amaçlara yönelik çalışıyoruz. L G S, T Y T, A Y T olabilir. Bu önemli değil. Tabii bunların isimleri siz bu videoyu izlediğiniz zaman değişmiş de olabilir. Ülkede her şey hızlıca değiştiği için bu sınavların isimleri. O yüzden siz bunların birine herhangi bir yönelik çalışıyorsunuz. Ve yorumlar kısmına indiniz. Bir bilgi öğrendiniz. Mesela ben pediatri çalışıyorum, dahiliye çalışıyorum. Bir bilgi öğrendim. Bunu yorumlar kısmına iniyorum, yazıyorum. Birinci, birinci yapmam gereken görevi tamamladım. İkincisine geldim. Faydalan, fayda sağladık. Şimdi faydalanacağız. Aklımıza bir şey takıldı. Hemen bunu ben size örnekle açıklayayım. Diyelim ben geometri çalışıyorum ve bir çokgenin iç açılan toplamı nasıl olduğunu bilmiyorum. Aklıma takıldı. Kaynak kitabıma baktım bulamadım. Ders kitabına baktım bulamadım. Etütte çalışırken. Sonra yorum, e, fon müziği çaldı ve teneffüs mola gibi vakti geldi. Mola vaktinde hemen yorumlar kısmına iniyoruz. Hemen faydamızı sağlıyor. Faydamızı ve sağlamak için, faydalanma bilmek için hemen sorumuzu yazıyoruz. Tabii bu arada videolar belli bir saatte yüklenmesi kısmına o yüzden çok değiniyor, çok önem veriyorum. O arada, bu arada sizle beraber Etüt, etütte, etütü biten, aynı anda başladığınız etütü biten arkadaşlarımız da olacak. Onlar da bu teneffüse başlayacak, teneffüs mola vaktine geçecek. Onlar yorumlar kısmında görecek. Onlar da görevlerini yapıyor çünkü. Onlar da sizle beraber aynı açıklama videosunu izlediği için aynı şey yapacak. Ve açıklama kısmında onlar da görecek sizin sorunuzu. Onlar da atacak, soru soracak ve soru cevaplayacaklar. Bu sayede ise faydalı olmuş olacaklar. Bu sürede hatta bir bilgi birikimi oluşturacağız. Bir kütüphane oluşturacağız ve sadece size değil, sizden sonra bu videoları izleyip çalışan arkadaşlara da önce yardım etmiş, yardım etmiş olacaksınız arkadaşlar. Onlara da önderlik etmiş olacaksınız. Şimdi sizden istediğim e, bir diğer şey ise, diyelim siz kanalı yeni fark ettiniz. Bu videoyu siz kanal açıldıktan belli bir süre sonra izliyorsunuz. Hatta çok uzun bir süre sonra izliyorsunuz. Açtınız, ben o gün yani kanal yüklemeye devam edeceğim elimden geldiği sürece. Yani sıkı, eğer başıma çok büyük bir şey gelmese devam etmeyi düşünüyorum. Ve diyelim ben üç yüz altmış yedinci videoyu yükledim o gün. Siz de üç yüz altmış yedinci güne başlıyorsunuz. Çünkü herkesin canlandığı, katılacağı, yani o gece çalışacağı video olacak. Siz geri kalan videoları başka bir zamanda girip çalışabilirsiniz. O size kalmış. Çalışmak istiyorsanız tabii ki. Her zaman son videodan başlayın ve son güne katılın. Her gün katılın. Devam edin, devam edin, devam edin. Diğer bir sakın çekinmemenizi istediğim bir kısım ise şu. Siz yine kanala çok geç gelmiş olabilirsiniz. Belki de bu videoyu yani iki sene sonra fark edeceksiniz. Bir buçuk sene sonra fark edeceksiniz. Belki ben kanalı bırakmış bile olacağım. Gerçekten samimi bir şekilde eğitim konusunda yardım almak için bana ulaşmaktan çekinmeyin. Açıklama kısmında zaten ben bana ulaşabileceğiniz linkleri bırakacağım. Oradan bana samimi bir şekilde soru sorabilirsiniz. Hem eğer eğitim hayatım devam ediyorsa eğitim hayatımla alakalı veya mezun olduysam mezun olduktan sonraki iş fırsatları olsun, benim kendi alanımda size yanıtlayabileceğim sorular olsun. Sormaktan çekinmeyin. Ben her türlü size yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten kanalı açmamın sebebi de bu. Az videonun boyunca da bahsettiğim gibi sizden herhangi bir şekilde başka bir şey istemiyorum. Tek yapmanız gereken çalışmak. Düzgün bir şekilde çalışın. Çünkü size hiçbir şey altın tepside sunulmayacak, sunulmayacak. Zaten videoda bahsettiğim gibi ben hiçbir şeyin birincisi değilim. Standart bir öğrenciyim. Çok çalışarak her şeyi elde ettim. Yani bu geldiğim yerde hep çok çalışarak geldim. Emek harcayarak geldim. Uykusuz kalarak geldim. Sizden de bunu bekliyorum. Sırtınız ağırlayana kadar masadan kalkmamanızı, çalışmanızı, hedefe ulaşmanızı istiyorum. Bir yerlere gelmenizi istiyorum daha doğrusu. O yüzden değerli lejyonerler, kalkanlarınız parçalanana kadar, kılıçlarınız körelene kadar savaş meydanından çekilmeyin. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Görüşürüz.